Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Balkan Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Vali Yavuz, Başkan Günay Uzun ve yönetimiyle bir araya gelerek görüş alışverişinde bulundu. Vali Yavuz beraberindekilerle birlikte dernek binasına geçerek burada dernek tarafından sunulan hizmetler, uygulanan projeler ve faaliyetlere ilişkin bilgi aldı. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz her daim Balkan Türklerinin yanlarında olduklarını söyledi.
Balkanlarda yaşayan Türk kardeşlerimizi ve akraba topluluklarına kendilerini korumaları ve yaşadıkları ülkede katkı sunabilmeleri bakımından bununla ilgili biliyorsunuz çeşitli organizasyonlarımız, projelerimiz ve desteklerimiz var. Ayrıca tabii Balkanlardan ülkemize çeşitli tarihlerde göç etmiş ve burada hayatını devam ettiren kardeşlerimiz var. Onların da hem oradan getirdiği birikimlerini hem Türkiye'de edindikleri ekstra kültür değerlerini aslında bir ölçüde de geliştirerek ülkemize katkı sunuyor. O açıdan bugün sizleri ziyaret ettik. Her daim yanınızda olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyoruz.